Okula dönüş alışverişi yapacağız. En dönmeyecek iki kişi.
<laughs> Ben de mi okula döneceğim? Çok
Ay, Burhan Altıntop'un çantasından çıkan abaküs değil mi bu? <laughs>
Peki ya abaküs?
güzel.
Ivır zıvır böyle pomponlar, süsler bir şeyler arıyorsanız gelin şöyle fiyatlarıyla çekeyim.
Sayı.
Benim hiç abaküsüm olmadı bu arada.
Boncuk.
Ben, ben hiç bununla saymayı öğrenmedim anne.
Sen <laughs> Senin her şeyin güzel ya.
Biz belli bir matematik düzeyiyle geldik bu dünya. <laughs> İyi gerçekten. Annemin gözünden ben. <laughs> Teşekkür ederim.
Doğru değil mi?
Grapon kağıdı bu. Bir taraftan biz yine toplamaya devam ediyoruz. Anne huyu. Annem de az önce topladığını fark ettim reyonları.
Çok güzel.
Armut dibine düşüyor arkadaşlar. Ay bunlar ne kadar güzeller. Şunların güzelliğine bakın, renklerinin.
Çok eski zaman işi bu.
Ya gerçekten. Bakın deyimler sözü. Gerçek bir nostalji. Burada Frank üzümü var arkadaşlar. Eğer ilkokulda, okul hayatınızda Frank üzümüne ihtiyacınız olursa. <laughs> Ne alaka?
Resim, bak bu da resimli, resmiyle beraber.
Ay ne güzel renk renk suluklar var. Pirit seksen liraymış mesela. Şey müziği kısabilir misiniz acaba? Video çekiyorum da. <laughs> Boyalar bitince hani insan elini boyuyor ya, kırılınca falan böyle takmak için aparat varmış.
He, çok değişik.
Mesela aa, Adel. Bu da çok eski bir marka. iki yüz kırk liraymış kuru boyalar yirmi dörtlü. Hani ben bunları çok seviyordum biliyor musun? Böyle şu kutularda olan kuru boyaları çok seviyordum. Bana almıştınız bundan.
Kırılmıyordu, buna koyuyordu. Beyhan ablan sana çok özel boyalar alırdı.
Var ya. Evet.
Boya.
Gerçekten çok Beyhan ablam bana o kadar farklı kırtasiye malzemeleri alırdı ki.
Oradan kaldı sende bu kırtasiye şeyi bence.
Evet ve e, zaten Beyhan ablam sayesinde başladım ben kırtasiye merakına. Onun dolabında böyle ıvır zıvır bir sürü farklı malzemeler olurdu. E tabii ki o benden önce alırdı onları. Ben de üstlerine <laughs> konardım yani.
Onlar şey raptiye.
Evet.
Ataç.
Aa, iğne var anne. Ne alaka? Silikon tabancası bile bakın yok demeyin.
Buna bak.
Küçükleri seksen yedi T L. İşte Miniso ilk açıldığında, e, Türkiye'ye geldiğinde daha doğrusu, e, bunun çok benzeri bir şey almıştım. Kral Şakir fanları. Ben alsam şöyle dosyalar falan alırım tek renk. Kırtasiye sevenlerin yaş ortalaması çocuk değil sadece. Sen minnoş bir ev kedisi değilsin Duru.
Hı?
Ben böyle bir şey alsam mı kendime? Ama benim çok dosyam var evde ya.
Ay senin koyacak yerin yok.
Hiç koyacak yerim yok arkadaşlar. Ben geçen eledim ya.
Yeter yeter.
İçi nasılmış ya merak ettim. Ne kadar güzel böyle bir sürü duruyor ya. Bak şeyler var burada. Jumbo kalemler var. Başlangıç kalemiymiş o kırk üç lira. Bence şunu seversiniz. yetmiş bir liraya böyle bir dörtlü kalem seti buldum. Soft renkler. İnanılmaz. Çocukluğuma döndüm şu anda. Şu yıldızlı olanlar ve çizgili olanlar. Bu arada soft kalemler buldum size. on tane kalem var bakın içinde bir sürü yani. Bakın böyle set olarak da koymuşlar. Versatil kalemler var. Hepsinin tek tek fiyatını burada göstermem mümkün değil. O kadar çok ürün var ki. Ha, Uniball var mesela yüz yetmiş dokuz T L. Bakın şöyle bir kalem kutu buldum. Şöyle bastırıyorsunuz, küçülüyor. Ben bu tarz kalem kutular göstermiştim daha önce kanalımda. Beni eskiden takip edenler bilir. Şu şeffaflar da güzel aslında ya. İçine ne koyduğunu biliyorsun en azından. Bunların fiyatı iki yüz lira.
Sepet Yani
Nane evet biraz solmuş gibi. Vardı dolapta.
var, ayıkladım da koydum.
Ona gerek yok. Bundan hiç yedin mi anne? Ben yedim. Güzel tadı. Bak bu da çok güzel anne. Ejder meyvesi.
Sanki gül koparmış.
Çilekler var ama çilek birazcık gitmiş. Ben çok severim çilek normalde. Olabilir.
İkimiz seviyoruz, birlikte yapamıyoruz. Hangisini alalım?
İyi bence. Ekşi mayalı, kuru domatesli fesleğenli baget var. Antep fıstıklı soğuk baklava bile var ya. Kakaolu kremalı katmer. Yok burası gerçekten bizimle değilmiş.
Balık. Sana da balık yapacağım.
Bu mevsimde.
Aa, çıkmasına gerek yok.
Çıktı mı balıklar?
Var balık. Çupra var, levrek var, bir de bulgu balık var. Bu ay bitince yeni balıklar çıkacak.
Anne badem sütü vardı dolapta.
O bir şeyini buldu gitti.
Aa, hmm, ben bunu çok seviyorum mesela bak kuru meyveli ve fındıklı.
Onu seviyorsan alabilirsin.
Bayağı atıştırmalık gibi yiyorum ben onu. Onu seviyorum. Aa fındık sütü. Hiç denemedim. Deneyen var mı bu arada? Muz, süt, bir de e, yulaf karıştırıyordum ama bu da karışabilir mesela. Bakın sadece yulaf değil ya bu da. Benim sevdiğim kuru meyvelerin hepsi var mı ya? Ondan emin olamadım şu anda. Benim benimkinde muz da vardı biliyor musun?
Bu
Bunda yok.
bak belki vardır farklı.
Bunda yok. Değiştirmişler içeriğini. Büyüklerde yok galiba laktozsuz. Serbest gezen bir tavuğun yumurtasını alalım mı? <laughs> Diğerleri nasıl ki? Diğerleri gezemiyor mu?
Bunun da gezdiğini Allah bilir.
Bu da şüpheli.
Ne diyelim.
<laughs> Bıldırcın yumurtası alalım mı anne?
Ne yapacaksın onu?
Bilmem.
Bu öksürüğe, öksürüğe
<laughs> Bir iyi gibi geldi bana ama. Bir şey söyleyeceğim. Bu fesleğen neden yarım? Hepsi böyle. Küçük bir ambalaj yaparlar. Mesela bak bunlar doksan gram. Bu otuz gram. Ben buraya her geldiğimde bak farklı bir şey buluyorum. Hani bu Surimi City'yi ilk defa görüyorum. Bu nedir? Bu herhalde böyle bir deniz ürünü gibi bir şey. Öyle bir kokusu var. Mesela bakın sushi'ler var.
dondurulmuş ürünler mi onlar?
Jumbo. Dondurulmuş ürünler. Aynen. Mezgit pane var mesela.
Hmm. Ben çok e, tercih
Ee, bu da şey tavuk gibi yapmışlar bunu böyle. Stick halinde. Böyle parmak kadar, şu kadar boyu. Ama balık. Dana sulu köfte var. Neler görüyorum. Eskiden yapardık ne güzel.
yaparım seversen.
Balık, somon dilim, Türk somon dilim, hamsi tava anne. Görüyorsun değil mi? Senin konsepte geldik.
Dur bakayım. Bir dakika bakacağım ona.
İç midye var ya bak. Midye var.
Hamsi tava.
Bayağı tava gibi dizmişler anne. Ne düşünüyorsun?
U- ununu da koymuşlar.
<laughs>
Yani benim tercihim değil. Ben çıkınca kendim yapacağım, kendim yiyeceğim.
Annem bu konuda çok uzman ya. Aşırı güzel yapıyor.
<laughs>
Uzmanlık alanı olduğu için şu an hiç memnun kalmadı bu işten.
Yok.
<laughs> Annemin aslında çok istemediği ama benim çok sevdiğim bir şeye geldik. Et suyu. Baksana ne güzel hazır. İlikli kemik suyu. Kelle paça çorbası ama ben gidip yerinde içmeyi tercih ederim ya. Onunla böyle ekşisiyle, sirkesiyle falan. Bak burada hep Kore lezzetleri var. Görüyor musun? Farklı şeyler var. Anne sana dondurma alayım mı? <laughs> Sen yiyebilirsin. Şuna aklım takıldı. Bu nedir? Peynir mayası. Çizgi filmlerdeki o delikli peynirden.
Kapya biber sevenler yoruma kırmızı emoji bıraksın. <laughs> Yalnız olmadım bana hissettirin. Tarihlerine bakıyoruz. altı on iki yirmi dört Aralık'a kadar süremiz var. otuz on bir, on dört on bir. Yani en yenisi bu mu? Renginden de belli. Bakar mısın? Bulacağım hepsini, bu tarihli olanları, bunları alacağım. O iş bizde. Bana bu iyi gibi geldi. Ha.
Ortadaki mi?
Paravan açılsın. <laughs> İki günde tüketmek zorundayım arkadaşlar. Kimse kusura bakmayacak. İki gün boyunca tavuk yiyeceğiz. Evde şöyle bir airwrap yapıp çıkmıştım. Şu an bir iyi duruyor ya. Gözüme bir iyi geldi. Hepsinin fiyatı mı bu? Bu kadarın fiyatı yirmi iki lira. Şaka mı bu? Bu sanki şey gibi değil mi ya? Hani kuşların tüneklerine koyarlar ya. Böyle kemirsin, vitamin alsın diye. Tam olarak ondan.
Yeniyor mu o?
<laughs> Yeniyor.
Ben hiç bilmiyorum.
Ve çok faydalıymış biliyor musunuz? Kolay gelsin. Maça çayı var mı acaba? Maça çayı var mı? Maça tozu. Aa yok. Tamam. Tamam. Hiç gelmemiş. Siz de ısrar edip durmayın alın alın diye. Kara buğday. Anne hatırlıyor musun? Bir dönem kara buğday alıyordum ben. Böyle bir heveslenmiştim. Bunu aşıyordum. Allah'ım ben böyle bir şey görmedim. Ağzında büyüyordu o lokmalar. Ya bu kadar mı zorlanır bir insan bir şey yemekte ya? Gerçekten yiyemiyordum yani. Gibi bak aşurelik buğday var. Aşure sever misin? Yöresel bir yemek var.
Barbunya fasulye koyuyorum.
Barbunya. Hayat bazen de biraz böyle ya. Hangisini alayım? Ben bunu böyle çorba falan yapacağım şimdi. Bilmem sen hiç turşu yapmadığın için canım çekti. Hindistan cevizi yağı kullanılmış. Kinoa cipsi. Ivır zıvır bölümünde fazla durmasak bir arkadaş etkileniyor da. Ben hızımı alamadım. Ee, koşu bandında giymek için dümdüz gideceğiz aşkım.
Burası mı?
Koşu bandında giyebilmek için benim spor ayakkabıya ihtiyacım var. Şu an giydiklerimden pek memnun değilim. Bu arada A V M'nin kapanmasına da bir buçuk saat falan var.
Bir buçuk saate bir sürü iş hallederiz. Allah'ın izniyle. <laughs>
Kadınlar için olan ayakkabılara şöyle bir bakalım modellerimize. Bu var. Ama böyle şey istiyorum. İçi yumuşak olsun. Anladın mı? Şuna ne diyorsunuz? Aa, bunun da içi rahat değil ya. Deneyeceğiz birkaç tane.
İçi sert.
Bence tipi çok güzel bu ayakkabıların.
İstersen bir dene, üstüne bas bakalım.
Deneyelim. Belki giyince rahat olur.
Hani ben
Çok tatlı duruyor aslında modeli. Ya seni yiyeceğim ya.
örneğin her ikisini giy, bas bakalım.
Yani bağcıklarını biraz daha sıkarsan belki olabilir. Kısa konçlu ayakkabı. Konç bu yanları mı oluyor? Bakın böyle. Bilemedim ya. Rahat mı değil mi karar veremiyorum. Bakın şunu beğendim. Bu güzel gözüküyor. Tight değil. Jogger da değil. Türkiye voleybol milli takımlarının resmi formasıdır. Aslında şey de istiyorum, mat da istiyorum ama benim kediler inanılmaz parçalıyor. O yüzden alsam da parçalayacaklar. Bu ne kadar güzel bir şeymiş ya böyle. Bak böyle aşağıya doğru genişliyor bunlar. Bu bizimle mi? Bilemiyorum. Şimdi bir dakika bu gözlükleri denemem gerekiyor. Ay çok tatlıymış. Bunlardan alsam mı? Yürüyüş gözlüğüymüş. Nasılım? Oylayalım. Bir bu. Tam bir şey. İki bu ama. Anne baksana bana. Şu var. Ona benziyor ama değil. Bunun camları daha fena.
Bu sarı olanı beğendim aslında ben. Bir dakika.
Nerede takılıyor bunlar?
Bunlar mesela böyle bisiklete biniyorsun ya da yürüyüş yapıyorsun ya. Hani gözlüğün oynamaması gerekiyor yüzünden.
Ha.
O zaman takıyorsun. Mesela bu kaç oldu? üç, dört. Bu da dört. Bak bir ve dört bence iyiydi. Bu böyle şey gibi. Hafif bir laboratuvarda Walter White. Bu ne arkadaşlar? Bu bisikleti görünce aklıma şey geldi. Benim katlanabilir bisikletim vardı. Maalesef ki çalındı. Ve ben onu böyle bayağı sağlam bir şekilde kilitlemiştim. Kilitle birlikte söküp alıp götürdüler ya. Bu ne hırs. Böyle ayağımda ağrı oluyor benim. O yüzden böyle ekstra rahat, içi yumuşak, jelli, silikonlu falan ayakkabılar istiyorum. Aa bak buradan girebiliyoruz anneciğim, gel. Giriş var buradan. Evet. Hadi gel anne oturalım biraz.
Nerede oturacağız?
Seni yiyeceğim. <laughs> O ne? O nasıl bir hareket?